Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma ve yepyeni videoma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi birbirinden çok güzel oyunculardan yepyeni fotolar geldi. Türkiye'nin sevilen oyuncusu Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni fotolar geldi. Güzel oyuncuların fotolarını beğenirsiniz. Kanalıma destek olmayı unutmayın ki videolar geldikçe haberdar olasınız. İyi seyirler arkadaşlar. Sağlıklı kalın, takipte kalın.